Taze soğanların ortasında bulunan ucu tohumlu kısımları topluyoruz. Her taze soğanda bir tane çıkan tam ortasında bulunan uçları tohumlu kısımları topluyoruz. Güzelce doğruyoruz. Birer santim eninde doğruyorum. Bu kısımlarını atıyoruz. Doğramış olduğum soğanlarımı tavaya alıyorum. Ocağımızı açtıktan sonra zeytinyağı ilave ediyorum. dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Güzelce kavuruyorum. Kavrulurken yeteri kadar tuz ilave etmeyi de unutmuyoruz. Soğanların bu kadar kavrulması yeterli. Tamamen öldürmüyoruz. Şimdi içerisine dört tane yumurtayı ilave ediyorum. Yumurtanın tuzunu üzerine ilave ettim. Azıcık pul biber ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Tamamen pişmeden hemen üzerine kaşarlarımı ilave ediyorum. Ocağımın altını tamamen kıstım. Tavamızın kapağını kapatıyoruz. Aşağı yukarı bir dakika kadar kapalı kaldıktan sonra hemen ocağımı kapatıyorum. Zaten kısık ateşteydi. Çünkü alttan yanmasın. Kaşarların eriyeceği kadar altının açık kalması yeterli. Nefis kahvaltılığımız hazır. Size hemen göstermek istiyorum. Bakın. Bu soğanlı yumurta, üzeri kaşarlı soğanlı yumurta o kadar lezzetli oluyor ki. Eğer siz de taze soğanın bu kısmını kullanmıyorsanız bundan sonra mutlaka deneyin. Köylü pazarlarında da satılıyor. O kısımlarını bilenler bilir. Çok lezzetli olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.